Biz doğa severler olarak fotoğraf çekmeye sık sık Akgöl'e geliriz. Burası Akgöl'ümüz bizim. Dün geldiğimizde bir arkadaşımla, dostumla birlikte fotoğraf çekmeye geldiğimizde bu hazin durumu gördük. 4 tane burada flamingo, Anadolu tabiriyle allı turna dediğimiz allı turnadan 2 tanesi su içerisinde vurulmuş, boğazları kesilmiş olarak gördük. Bu hayvanların hiçbir zararı yoktur. Doğaya hiçbir şekilde zararları yok. Faydası var, zararı yok. Yani insanlara da zararı yok. Bu yırtıcılık özelliği yok. Çiftçinin tarımına verecek bir zararları yok. Gölün içerisindeki, suyun içerisindeki mikroorganizmaları süzerek, gagalarından suyu alarak süzerek aynı zamanda gölü temiz tutmaya yarayan filtre yapan bir hayvandır. Bu hayvanın, bu kadar yararlı bir hayvanı neden vururlar, niçin vururlar bir türlü anlamış değilim. Bu hayvanlar zor üreyen, zor büyüyen, zor gelişen, göçmen bir kuş ama sevdiği yerlerde de bir kısmı kalan bir hayvanlar. Şimdi şu anda gölümüzde aşağı yukarı 35-40 tane allı turnamız vardı. Bunun 6 tanesini katletmişler. Bakın daha buradaki fişekler daha yepyeni, pırıl pırıl. Bakın. Yeni atılmış. Kokusu daha duruyor.